Arkadaşlar 3 arkadaş toplanıp bir dönerci açtık yolun kenarında, böyle çok işlek bir yere benziyor burası. Ve bugün ilk siftahımızı yapacağız inşallah. Beyler alkış be.
Wow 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 wow.
Alkış.
Şampanzini bananini.
Alkış.
Beyler tutar ya bu. Dönerci açtık arkadaşlar. Burada dönerimiz var.
Telefon çalıyor.
Nerede telefon? Dur ben bir oyunun sesini de açayım arkadaşlar.
Burada.
Aha, adam konuşuyor.
Açıkçası burada çalışmak istemesi çok şaşırtıcı. Önceki çalışanlarımız bilmeyen nedenlerle dolayı gitti. Sana teslimat vermem gerektiğini söyledi. Yine de bilirsin. Hadi başlayalım.
Bir dakika, önceki çalışanlarımız bilmeyen nedenlerden dolayı gitti ne demek lan? Beyler.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Allah Allah.
Allah Allah. Bir şarma yapmak için paketten bir ve masaya yerleştirmeniz gerekiyor.
Bir şavarma yapmak için paketten bir lavaş almanız. He.
Hadi bir lavaş alalım. Şimdi arkadaşlar lavaşı aldık. Şimdi ooo.
Anam, anam.
Yalnız lavaş çok iyi ya beyler, dalgalı dalgalı. Hoppa bir dakika. O Allah, dur lan, ben niye fırlattım?
Ver. Ya ne yaptın ya? Bekle bekle dur.
Tamam şuraya koysana, şuraya. Hadi bir döner yapalım arkadaşlar.
Bak izle şimdi, havada atıp tutacağım bak.
Uy.
Tak to.
Oy. Tamam ver artık.
Oğlum inanılmaz iyi lan.
Hoppa.
Ver artık. Şimdi şuraya koyduk. Sipariş gördün mü? Tavuk ve maydanoz. Et tromposun yanında tavuk al ve üzerine lavaş yap. Tamam bir dakika. Şimdi arkadaşlar buradan tavuk almamız lazım. Oo tavuk aldık.
Bekle Emirhan.
Heh.
Dönere böyle sinsin.
Gece dönercisi.
Sinsin. Lavaş.
Ha doğru doğru, o kokusu sinecek.
Salih.
Ne oluyor lan? Şimdi beyler bir dakika.
Ben dönerime süt koyuyorum. <laughs>
Saracağım.
Süt kalbi. Allah lavaş yere düşüyor.
Lan mayonez koymayı unuttuk. Neyse dur bir saralım.
Evet yap sen güzel yaparsın.
Kaldır kaldır.
Evet güzel yaparsın.
Ahmet Usta gece dön.
Yap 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 hadi yap.
Ben dönerime yağ koymuyorum.
Sağına soluna.
Sağına soluna yağ koymuyorum.
Bravo.
Sadece yağımı coşturmak için kullanıyorum.
Ananı avradını. Bravo Salih Ustam, Ahmet Ustam, bravo. Beyler şimdi buradan maydanoz alıp kutuya yerleştiriyoruz. Bu nasıl maydanoz? Marul lan bu.
Yani eti nereden ithal ediyoruz? Bir de tavuk eti mi? Çok önemli.
Tavuk oğlum bu neydi? Domuz eti olacak değil ya.
Peki.
Çünkü bir önceki hamburgercimizde biraz
Bir dakika beyler, şimdi kola alıyoruz.
Evet.
Ha biri kola istemiş. Buyurun. Kime veriyoruz lan biz bunları? Aa bu ne? Aa zile basabiliyoruz. Beyler sipariş var, hızlı hızlı hızlı.
Ne diyor ne diyor kim oğlum kim hiç kimse yok ki burada.
Şaka yapıyorum ya. Oğlum bu nasıl bir
Lan yazılar okuyor.
Ha.
şey değil mi? Valla ne diyor?
Kuralları bildirmem gerekiyor.
Oğlum adam konuşup duruyor.
Kurallar çok esnekmiş.
Ben gerildim ha bu adamın sesinden. Bu gece garip bir kişi gelebilir. Tek yapmanız gereken ona kola vermek, hepsi bu. Ne? Abi ne bu? Korkuyorum. Beyler Ahmet cama sen baksana. Sen bak biri gelirse. Ben kolayı vereceğim sana.
Tabi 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 oğlum, adamlıyız lan, yüz Allah'ın adamıyız lan.
Al al sana kola. Allah dur.
Ver.
Al burada kalsın. Bay bay dedi.
Ver.
Adam bay bay dedi arkadaşlar. Tamam. Aa geldi.
Aa hoş geldin abi.
Selamünaleyküm. Lan!
Bir
Abi hoş geldin.
Lan ben bunu tanıyorum lan.
kokuyor lan.
Kim bu?
Lan Mete bu.
Ne Mete'si oğlum? Abi kolayı vermedik mi beyler biz buna?
Allah Allah.
Yok lan, kolay istemiyor ki bu.
Al abi. Aa verdik. Ha tavuk istiyor herhalde. Beyler hızlı hızlı bir şavurma, bir tavuğumuz.
Ben yapacağım ben yapacağım ben yapacağım ben yapacağım. Oğlum.
Sen yapana kadar ben sardım bile abi. Şöyle buyurun.
Ben gidiyorum.
Bir tane daha aynısından.
Ben bulaşıkları temizleyeceğim.
Dur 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 dur.
Tavuk tavuk.
Aynısından aynısından bir dakika. Hemen yapıyorum, hemen yapıyorum. Çok iyi. Hızlandım hızlandım. Tamam geldi geldi.
Hadi be.
Al abi. Bir tane de normal tavuk sadece. Okey okey. Bekle yapıyoruz yapıyoruz.
Hadi.
Patlama.
Patlama, al abi.
Çek müşteri.
Tamam verdik.
Tamam.
Çok iyi.
Hadi bakalım. Yeni müşteri.
Adem maydanozların stoğunu yenilesene ya.
Tamam.
Abi bekle. Oha. Oy.
Beyler geldi geldi bir tavuk bir karışık.
Tamam dur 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 dur. Tavuğumuz geliyor.
Bir buçuk kadar ha. Çek.
Tamam çektim çektim. Bir lavaş Adem, bir lavaş lavaş lavaş.
Tam lavaş getiriyorum hemen.
Lavaş dür, lavaş dür birader. Lan şuradan şuradan bir lavaş.
Durayım mı?
Ya tövbe estağfurullah.
Bir tane de normal tavuk.
Tamam.
Lan de maydanozsuz yapacaktın, maydanozsuz.
Beyler.
Bunu sen ye, bunu sen ye. Dur bunu buraya koyalım.
Beyler bir dakika, bir dakika.
Ben yemeyeceğim. Gelen birisine veririz bunu. Bana ne?
Şimdi size azarlamanın vakti demem gerek, şeyler demem gerek.
Çok konuşuyorsun.
Ya Ahmet.
Şimdi beyler Ahmet Sorun dönerisinde böyle şeyler yapamazsınız, tamam mı? Benim adımı kötüye
Ya bir sus be.
Gitti adam gitti, sus
çıkaramazsınız lan.
Sus bir, sen ne anlatıyorsun?
gitti tamam ya sus.
Tam şovu bırak.
Ahmet Usta kesinlikle hızlıdır lan.
Şovu. Tamam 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 tamam.
Hadi.
Tamam. Ben Adem şunu alttan al, alttan al.
Bekle Adem geç kasaya. Adem kasaya geç.
Bu ne lan? Bura nere?
Adem kasaya geç.
Beyler arka bahçe var lan.
Tamam.
Bu kapıyı niye açamıyorum? Kilitli lan bura.
Kola kola.
Merhaba. Kola ver kolasını gitsin ya.
Efendim şu da döneriniz. Allah biraz hızlı fırlattım. Bir tane de normal mi istiyor?
Kola.
Sarmaşıklı.
Beyler verdim. Karışık karışık sarmaşık.
Karışık karışık şöyle. Al ablam. Afiyet bal şeker olsun. Yalnız çok çok güzel gidiyor işlerimiz bu arada harbiden.
Ben bakıyorum buraya.
Ya beyler biraz da ben kasaya bakayım. Ben yoruldum, bir çekilin ya vallahi. Aa! Ne oluyor?
Oo.
Ya.
Ne oluyor?
Beyler sakin olun. Sakin. Elektrik kotası gitmiş.
Ne kotası?
Arada dedi gidiyor, arada gidiyor dedi. Gideceğiz, açacağız.
Açacağız mı? Aa beyler gelin. Gel gel gel. Beyler beni tek bırakmayın, çok korkuyorum. Bu ne?
Kayıp abla ya burada, abla boş ver.
Kaybolan.
Bu ne?
Lütfen yardım edin diyor eğer onu görürseniz diyor. Ahmet yap. Dur ışıkları düzeltiyoruz arkadaşlar. Yapalım bir.
Ah!
Ne oldu?
Yapın baba.
Adem? Adem? Ne oldu? Ne oldu?
Burada bir şey var.
Allah.
Ne var?
Aa!
Ne oluyor? Bir dakika. Ahmet ne oldu?
Ah!
Beyler.
Aa!
Beyler.
Allah! Bismillah.
Tekse gelmiş, çok korktum.
Oh güzel.
Oğlum Texan önünde bir şey yok muydu, bir yaratık?
Yo, hayır.
Vardı vardı, ben de
Vardı Ahmet, sen de gördün değil mi? Adem kör.
gördüm.
Çok desin ya.
Adem görme. Niye yok diyor oğlum? Niye yok diyor?
Neyse şakası olmaz burada.
Beyler kasaya ben bakacağım, siz gidin. Döveceğim.
Yok abi. Kasayı sen bak. Harbi sen.
Tamam sen bak.
Yo yo sen bak, sen bak, sen bak. Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum?
Bismillah. Ha yo yo tamam, normal bu herhalde. Bu ne? Kargalar var.
3 karışık, 3 karışık bir. La arkadan bir tane adam geçiyor, bu ne?
Nerede?
Lan bu ne? Aa, bu ne?
Nerede adam? O ne lan?
Arkadan biri geçiyor.
Abi normal adam geçiyor bakıyor.
Şuna bak.
Manyak mısın? Her şeyi de dramatize etme ya.
Harbi ya salak ya.
Tövbe tövbe.
Beyler o gerçek adam değil.
Al abim maydanozu. Dur abi. Dur abi. Abim dur.
Biz ne zaman başka malzemeler de alacağız Allah aşkına ya.
Ya şu an öyle bir fırsatımız yok.
Almayacağız. Koy.
Al abim şunu. Bir tane daha mı? Oha. Ya yemin ediyorum en çok ben çalıştım ya bu dükkanda.
Oha.
Hadi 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 gel abi, gel abi Adem.
Ben de veriyorum bu arada.
Adem git maydanoz getir.
Beyler ben kasaya bakacağım. Hadi hadi biraz da siz çalışın. Vallahi yoruldum kardeşim ya.
Adem git maydanoz getir.
Allah bak ben bu kasaya gelince ışık bir gidip geliyor ha vallahi.
Tamam.
Allah bu ne lan? Beyler.
Beyler garip adam bu. Beyler garip adam bu,
Ay ay yere yere.
Ha al
kolalar getir.
Yere koydum.
abi.
Kola.
Al kolanı. Hadi git. Ne oluyor oğlum? Teşekkürler diyor.
Thank you.
Oğlum ne lan bu?
Bir şey yok.
Tövbe tövbe.
Beyler Adem arka bahçeyi bir kontrol etsene.
Pasikoloğum bozuldu, pasikoloğum. Allah Tekza.
Adem arka Şeyi kontrol.
Tegzacım hoş geldin. Beyler kolayı veriyorum ben. 2 normal tavuk, bir tane de maydanozlu. Al Tegza kolanı.
Tamam, bunları ver.
Aşağıda da bir tane var. Al abi şunu. Ne bu? Bir tane de karışık ver.
Bir tane karışık, bir tane sade. Bir sade geliyor.
Karışık ver. Hayır hayır, sade değil, karışık ver.
Tamam babu. Bu karışık zaten salak.
Yanlış verdik. He pardon pardon, bana şeyi ver.
Bekle bekle.
Pardon, çok haklısın.
Al şunu.
Dur abim, ver abim. Al abim. Hadi görüşürüz. Abi o garip adamın beyler listesinde de hiçbir şey yoktu. Oğlum çok bağırma, korktum.
Adem! Niye çalışmıyorsun oğlum?
Ne var?
Bağırma. Lan bir
Niye?
Ya çalışıyorum.
daha Tekza geldi. Bu ne ya?
Bak Tekza oğlum, Tekza'dan başka müşterimiz yok. Devamlı müşteri.
Sade tavuk. Sade tavukla bir kola. Al Tekzacığım.
Sen değiştirmek istiyor.
Ver.
Al teyze.
Evet bitti. Abi korkuyorum her an bir şey çıkacak diye ya. Vallahi çok korkuyorum ya. Ay, dur bir. Aa, ilk günü bitirdik.
Ah.
Oh şükürler olsun.
Beyler kolaydı.
Eve gittik. Eve gittik, uyuduk, kalktık.
Ah.
Günaydın.
Ah. Ne gelmiş? Bir şey gelmiş buraya.
Yeni bir gün.
Dolabı kim açık unuttu? Ben unuttum.
Aa telefon çalıyor. Ne geldi lan? Yeni malzeme mi geldi?
Evet.
Dur telefonu bir açalım. Aha bakalım ne diyecek. Sizi görmek çok güzeldi. Yani pes etmedin.
Ali mi?
Harika. Gerçekten o 200 dolar ve ücretsiz sosis lazım görüyorum. Ne diyor lan? Burada bazı geliştirmeler yaptık.
Aa domates.
Domatesler ekledik. Oo artık domatesimiz var. Çok güzel. Aslında bir sebep var. Hatırla, sana kuralların esnek olduğunu söyledim. Peki dikkatle dinle. Abi ne diyor? Ne diyorsun lan? Bu kim oğlum bu adam? İkizler gelebilir bugün. İkizler tek tek gelecek. İkinci ikizin aynı siparişe ihtiyacı olacak. Beyler o zaman ilk ikizinkini hafızamızda tutuyoruz.
Biz ikizleriz.
Ama bir sorun var. Nedeni bilinmiyor.
Ah.
İkinci kardeş etrafında olduğu halde işaretleyicileri çalışmıyor. Bu demek oluyor ki ilk siparişi hafızayla tekrar etmeniz gerekecek. Umarım ki iyi hafızaya sahipsiniz. Tamam hallederiz. Ayrıca et tramposunu değiştirdik ve tuhaf diyebilirim. Nerede oğlum et tramposu? Yo normal.
Beyler sıkıntı yok babu.
Hareket edip nefes veriyorsa bahçeye koş ve bekle ışıklar yanana kadar. Peki bunu sorusuzca yap. Tamam, biz bunun üzerinde çalışıyoruz. Ne? Et tramposu hareket edip nefes alınca mı? Işıklar bunların hepsinden önce sönecek.
Ne alaka?
O yüzden dikkat et. Bugünkü vardiya için bol şans. Ne?
Beyler halledeceğiz halledeceğiz. Durun be şimdi.
Abi iyice garipleşiyor.
Oh, bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi arkadaşlar. Allah. Hoş geldin.
Kocaman adam.
Hoş geldin. Bu ne oğlum?
Bakıyorum buyurun. Beyler.
Sosis, tavuk, maydanoz, domates. Bu ne?
Bu kim lan?
Halledersiniz. Bir karışık iki karışık.
Bu kim lan kel?
Beyler.
Lan beyler bu olabilir mi lan? Bir dakika.
Aklınızda tutun bu arada. Aklınızda tutun. Al
Kel.
Bekle bekle.
abim.
Ben hallettim abi.
Sen benimle halledecektim. Kel adam bu.
Hepsini tek tek fotoğrafını çekeceğim. Gelen müşterilerin.
Harbi hepsini tek tek çeksenize. Vallahi çok mantıklı bu arada.
Tamam ben çekiyorum. Gel abi gel abi.
Abi fotoğrafını çekiyoruz ha.
Blok kola veriyorum hemen.
Aynen kolayı da ver.
Abi seni de hiç sevmiyorum ha.
Tamam.
Niye?
Abi ben verdim siparişi.
Sevmiyorum bunu ben.
Lan karışık var bir tane de. Tövbe estağfurullah.
Lan sarmaşık işte.
Sarmaşık karışık.
Maydanozu koyduk. Tavuğu koyduk.
Elim ayağıma dolaşır.
Al abi şunu. Lan ne istiyor oğlum bu?
Sarmaşık beyler. Sadece maydanozlu olabilir mi?
Ne alaka ya?
Allah Allah.
Sosis.
Çıkın tomato tomato diyor
Kıvırcık ya.
Şunu.
tomato. Ya tomato diyor tomato.
Tomato mu?
Yo.
Ya gerizekalı domates diyor, domates, sadece domates koyacaksın.
He tamam dur o zaman. Şurada bir Işığımız kalsın.
Mal ya.
Domates ve al al abim.
Adem müşteriler bir adamımıza kızma Adem.
Sana diyorum ben Ahmet mal diyor.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Oğlum ne diyorsun?
İkizler şimdi farklı zamanlarda gelecek. Okey.
Biz ikizleriz bak Emirhan, ikizleriz.
Evet şimdi bu.
Ahmet'le.
Aa geldi.
Aa beyler bu mu lan?
Yo hayır bu değil bu değil bu değil.
Abi bu ne? Bunun listesi var ama.
Bu değil, bu değil.
Beyler bir tane domatesli mi istiyor? Ne istiyor?
Beyler şimdi bu aynı adam geldi ya bir daha. Bunun ikizi gelirse ne yapacağız?
Abi bilmiyorum, bilmiyorum. Allah Allah yol gösterir bize. Al abim. Hadi görüşürüz. Çok korkunç ya. Vallahi arkadaşlar biz niye böyle bir yerdeyiz? Ve beyler diğerlerine bir şeyler olmuş. Diğer Allah. Aa.
Emir arka bahçeye koşun. Beyler arka bahçeye koşun.
İtihan çoma hazırla. Beyler orada birisi var.
Koş.
Beni yalnız bırakmayın. Hadi gelin. Bir dakika.
Gel.
Beyler arka bahçeye koşun.
Tuvalete gireceğim ben.
Nereye? Ben de mi tuvalete gireyim?
Beyler durun, kapıyı kapatıyoruz.
Tuvalete girilmiyor. Ne yapıyoruz şimdi?
Elektriği açacağız.
Ahmet aç sen. Aç sen, ben bekliyorum. Bakıyorum şöyle. Açtın mı? Açıldı mı?
Açtım açtım.
Açıldı.
Korkuyorum. Ne oluyor?
Abi.
Bak lan yine mi o? Lan bu kim? Lan!
Merhaba. Bir şey var burada.
Abla?
Bir de unstable note.
Ne diyor?
Bundan kaçının diyor.
Bir dakika. Bu adamı gördünüz mü diyor.
Bir tane çöp torbasına görünmüş.
Bu adamdan kaçın diyor. Etkileşimde bulunalım. Bu ne abi? Lütfen onu bul ve çağır.
Beyler.
Abla bir git be. Şuna bir döner verin gitsin.
Tamam tamam.
Kola verin ha.
Sus sus. Tamam hadi bay bay abla.
Gitti. Vallahi bu ne oğlum?
Beyler patır patır yapıyorum.
Ne?
Patır patır.
Allah abim hoş geldin. Oo bu da mı ruh? Yo tamam. Bir sarmaşık hemen. Neli bu? Bu şimdi karışık mı istiyor? Al. Ya bu ne ya?
Domates domates domates.
Bu sarmaşıklar o zaman domates mi oluyor?
Evet.
Al abi. Benim oyun Türkçe arkadaşlar. Ondan bazen çeviri hatası olabiliyor. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Beyler bahçe kapısını kapatın ya. Ne olur ne olmaz.
Oh, bismillahirrahmanirrahim.
Ha kalsın, çıkamıyoruz sonra dışarı ya.
Dur bakayım. Bu adama benzemiyor mu?
Ah!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Korktum. Hayır hayır.
Hangisi lan bu adam? Şu sakallı böyle kel bir insan.
Hayır hayır. Şu anda bunun siparişini verin. Ben hepsini tek tek çekiyorum.
Aa. Hayır lan ikiz değil Adem. Ahmet şu ruh vardı ya, ruh adam.
Tamam. Yo yo ben.
Şunu al Adem. Hop tamam şunu da al abim. Lan bu ne oğlum, sarmaşık diyor.
Lan marul koymayacağım marul.
Marul koymadım ki. Dur sadece maydanozlu istiyor o zaman. Al abi. Ha, beyler siz bana söyleyin, benim oyun Türkçe yanlış hata olabiliyor.
Tamam.
Tamam.
Şöyle düşünün. Ben Almanya'ya gitmişim bir Türk olarak ve bir Almancam yok. Bu ne lan?
Bismillah beyler bu adam.
He öyle mi?
O atık torbasının işlevi nedir?
Beyler bu adam mı?
Kendi işine bak, sadece kapat ve işini yap. Oğlum elinde torba var, onu soruyorum ben.
Ha beyler koydum.
O da diyor ki kes sesini diyor, kısaca işini yap diyor. Doğru harbi, bize ne?
Beyler beyler bunu da çektim. İkiz olabilir bu.
Al şunu. Bir de kola mı istiyorsun? Al lan kafana. Lan beyler elinde poşet vardı ha.
Beyler bunun ikizi gelecek gibi hissettim.
Bunun ikizi gelirse, aklımda bu arada.
Sıkıntı bir dakika ben. Ya biz niye yemiyoruz bunu?
Aa telefon çalıyor. Allah beyler benle gelin. Biri benle gelsin, ben korkuyorum bu tek başıma açmaya.
Ya mal mal yapma kendini ya. Dönerciyiz biz burada.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir dakika.
Ölü adam ağlıyor.
Bir kız lan, kadın ağlıyor. Niye ağlıyorsun abla? Aa! Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Bana ne oldu? Oo, ne oldu?
Öldük.
Öldük mü?
Öldün.
İş sözleşmesi sona ermesi, başlık işe son verme. Sevgili EmirhanCTN, posterdeki numaraya basmadığınız için öldünüz.
10 numarayı çağır.
İşe başladığınız günün sonuna kadar olan tüm ödenmemiş işlemleriniz silinmeyecek. Öldünüz. Bunlara ihtiyacınız yok. Açıkçası canlandır. Beyler dur, canlandıracağım. Canlandıracağım bizi, merak etmeyin. Bir dakika. Ne oluyor? Canlandık mı? Oo. Canlandık mı?
Ben.
Ben tek mi canlandım?
Ben canlanamadım. Ben canlanamadım.
Bir dakika. Ne yapıyoruz şimdi? Sizi görün, pes etme. Bu ne oğlum? Beyler ne yapacağım ben?
Ben de canlanmak istiyorum.
Bana yol gösterin. Şimdi arkadaşlar Adem Ahmet benim ekranımı izliyor. Aa arkadaşlar sadece siz varsınız şu anda. Siz yanındasınız. Adem Ahmet siz de yanımdasınız.
Yo değiliz.
Şimdi bu geceyi tekrardan yapacağız. Allah'ım çok korkunç. Tek başıma daha da korkunç.
Beyler Robux basıp gerek mi?
Ne olur gelin. Ne olur gelin lütfen.
Robux'um yok ki.
Baştan başlasak.
Abi baştan başla.
Abart.
Bak biz niye öldük? Bir dakika ne diyordu beyler?
Aramadı, aramadın, aramadın.
Numarayı yazmadık ya adamın.
Numarayı aramadın.
Bunu aramamız mı lazım bu numarayı?
Aynen.
Evet, onu görünce ama adama hiç benzemiyordu ki, bunun sakalı var.
Aa yo. Burada bak diyor ki burada bir numara daha var. 1801. Düşünürsen diyor. Kaydetmeyi düşünürsen ara diyor. He, oyunu kaydetmeyi herhalde. Hadi hadi tamam konuşma be adam. Domates var. Allah'ım korkuyorum ya. Arkadaşlar ne garip atmosferi olan bir oyun ya bu. Neyse biz dönerlerimizi hazırlayalım. Hadi bakalım. Maydanozlu yapalım bir tane. Ha merhaba. Al abim.
Emirhan kurtaracaksın. Kurtulacaksın daha kurtaracaksın ne?
Bana o kadar güven verdin ki Adem. Gerçekten yani şu anda tüm şeyim rahatladı gerçekten. Al şunu, şunu da al. Hadi abim. Korkuyorum. Beyler şu numarayı ben bir arayayım mı? Bir dakika. Merhaba merhaba.
Ara.
Şimdi numarayı nasıl arıyoruz? Ara. Aa tuşlayabiliyoruz. Bir dakika. 4 0 23. Aa dur adamı görmedim ki ama. Neyse yine de arayayım. Alo. Aa arayamadım görmediğim için. Tamam bir dakika. Beyler bu adama benzer bir adam görürsek hemen.
Tamam ya.
Korkuyorum. Paranoyak oldum. Al abim şu da senin. Hadi görüşürüz. Elektrik gidecek değil mi şimdi? Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur gitmesin.
Emirhan.
Ne oldu? Gitti.
Evet.
Tamam sıkıntı yok. Korkuyorum. Allah çarpsın çok korkuyorum. Bu oyun tek başına çok korkunç. Sizin varlığınızın yanımda olması. <laughs> Işıkları düzeltiyorum. Çok korkuyorum. <laughs> Şu an aşırı korkuyorum. Geldi mi ışıklar? Bu kadın kaçırılmış herhalde. Bir dakika şurada bir şey. Aa abla. Abla merak etme. Dur arayacağım. Oo beyler torbalı adam bu lan. Abla merak etme.
Lan.
Torbalı adamdı. Bir dakika, torbalı adam geldiği an arayacağım. Oğlum elinde çöp torbası vardı. Bir dakika. Sende var mı kardeş? Sende yok. Okey bekle. Arkadaşlar düşünsenize böyle bir dönerciniz var. Oğlum insan kafayı yer lan. Al abim şunu. Başka ne istiyor? Sarmaşık. Okey. Boğazım ağrıdı. Yemin ediyorum korkudan mı artık bilmiyorum. Bir boğaz ağrısı geldi şu anda. Şimdi davu aldık, domatesi aldık, maydanozu lan ben niye maydanoz alamıyorum? Aa maydanoz bitmiş çünkü. Şuradan bir maydanoz. Oğlum marul lan bu.
Emirhan.
Marul aldık. Ha.
Aha.
Ne yapıyorsun lan? Ya onu da yanlış verdik ya. Ha, al abi. Başka bir tane de kola al kafana. Hadi görüşürüz. Şimdi kesin torbalı adam gelecek arkadaşlar. Ve arayacağım. Bu sefer arayacağım. Gel. Ah, gel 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 gel. Allah teyze geldi. Ya Ahmet garip sesler çıkartma, zaten korkuyorum.
Fena korkuyorum.
Al şunu. Kola mı istiyorsun? Al. Şunu da al. Bir de sarmaşık. Şimdi neli ama bu sarmaşık? Şimdi maydanozlu mu domatesli mi? Domatesli yapalım. Bol ya zaten. Hah çok iyi, domatesliymiş. Bitti. Torbalı adam gel lan gel. Gel lan hadi. Hadi korkuyor musun? Hadi. Oh geldi. Beyler geldi. Merhaba. O torbanın işi, o ne işi var lan sende? Öyle söyledik. Oo. Oo bize diyor ki kendi işine bak. Bir dakika arıyoruz hemen. Kapıyı da kapat, korkuyorum. Dur Ahmet vallahi korkuyorum dur.
4 0 23 ara. Aha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Sesler geliyor. Allah'ım arkamdan bir şey çıkacak ya. Hayır hayır hayır. Ne oluyor? Ne oldu?
Emirhan gerçek hayatta arkana bak.
Adam gitti lan.
Emirhan.
Ya bir dur dur. Adam
Minik aralık var kapının orada, minik aralık var.
ne aralığı? Burada mı?
Senin arkanda kapı var ya.
Abi adam gitti. Adam gitti. Adam nereye gitti? Adam bizi kesmeye gelecek. Allah kahretmesin. Ulan bari tutsaydık, polise molise verseydik. Al abi şunu, al abi. Beyler keşke yanımda olsaydınız beyler. Niye hiçbir zaman Robux'unuz yok lan? Adem.
Al o zaman.
At olsun.
Adem gittin, harcadın harcadın saçma oyunlara. Ne oluyor? Ekran mı sallandı? Paranoyak oldum, korkuyorum.
He.
Be Adem, Ahmet bana bir şarkı söyle ya. Bir keyfimiz yerine gelsin. Hadi. O kadar güzel bir şarkı olsun ki ama böyle iğrenç bir şarkı yap söyle.
Bir gün bir gün bir çocuk eve gelmiş, kimse yok.
Hayır hayır. Bu ne?
Elektrikler gitmiş, adam da gelmiş. Çocuk kesmiş.
Adem bari sen söyle.
Bom bom bom.
Korkuyorum.
Otur yutur
<laughs> Bir dakika, bir tane de sarmaşıklı. Bir dakika, kadın bugün ağlamaz yüksek ihtimalle. Çünkü arkadaşlar adamı aradık yani, değil mi? Biz görevimizi yaptık layıkıyla. Başka sarmaşık. Okey. Neli sarmaşık? Oğlum sesler geliyor. Sesler geliyor. Boyunun sesleri beni korkutuyor gerçekten. Al abi şunu. Git, korkuyorum. Beyler korkuyorum. Gelin lan. Kimseden korkmuyorum. Aa bu kim? Gözü yok. Lan bu ne? Beyler ikiz mi bu? Abi şu senin kolan, tamam mı? Beyler az önceki adamla aynı değil mi bu?
<laughs>
Az önceki adamla aynı bu. Şimdi bak bir tane.
Göster, göster tipini, göster tipini, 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 tipini.
Dur dur dur. Bak bir tane şundan. Bak şu. Az önce de adam geldi, gözü kayıktı.
Aa evet, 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 evet. İkiz bu olmalı.
Ne istedi ki bu? Bir tane tavuklu istedi galiba. Bir tane de sarmaşık istemişti.
Video kaydından baksana.
Dur dur dur. Bir tane de sarmaşık. Şimdi sarmaşık olan domatesli miydi, maydanozlu mu? Domatesliydi herhalde. <laughs> Aa yanlış verdim.
Ben domatesi görmüştüm.
Sıkıntı yok.
Öldün Emirhan.
Ölme. Abi gitme abi. Abi gitme. Gitme. Abi ne olur. Ne olur. Ne olur. Allah kahretmesin adam. Işık gitti.
Emirhan GG.
Arkadaşlar bu ne? Adem, Ahmet beyler bana moral. Şarkı söyle. Şarkı söyle. Ahmet, Ahmet şarkı söyle. <laughs> Şarkı söyle.
Gelmiş. Bir bakmış. Canavar ona çok pis bakmış. Canavar girmiş içeriye.
Aa, öldük.
Öldürmüş Emirhan.
Öldük, çok korkunçtu. İkinci kardeşin siparişini yanlış verdiğin için öldün. Allah belasını versin, böyle ölüm mü olur? Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bu oyunun devamını lütfen istemeyin. Ama eğer ki isterseniz bu oyunu Robux'larla oynayacağız. <laughs> Hemen sağınızda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Aşağıdan da kanala abone olun arkadaşlar. 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar ve Cerenima. Çok korkunçtu.